Evet, ilk kahvaltımız ve ilk Costa Rica kahvemizle muhteşem hostelimizin manzarası eşliğinde Costa Rica başlıyor.
Kahve harikaymış yalnız.
Sevdin kahveyi. Herkese merhaba, ben Öykü. Bugün Costa Rica'dayız. İlk gün aktivitesi olarak Park Ecologico Volkan Arenal'e geldik ve bu şekilde içeride bayağı bir aktivite yapılıyor. Normalde oteller tur olarak da satıyor ama biz arabamız olduğu için kendimiz geldik. <laughs> Delirmek üzereyim çünkü şu an volkanı gördük. Sabah uyandığımızdan beri sisliydi. O yüzden ben görememe riskini böyle kabul ederek gelmiştim. Şu an parka giriş yaptık ve bizi böyle bir gölle volkan karşıladı. Parka girişimizi yaptık. Parkta yürüyüş için birkaç yol var. Şimdi girişten tekrar bir bilgi alacağız. Lagun var. Öncelikle rotamız hiking yapıp volkana çıkmak. Daha sonra inip orada yüzmek. Sonra gün içerisinde bir şelaleye gideceğiz. Ve sanırım yavaş hayvanları görmeye gideceğiz. Böyle bir gün planladık. Bakalım ne kadarını yapacağız. La Fortuna'dayız. La Fortuna'da 2 gece ayırdık. Bakalım yetecek mi yetmeyecek mi? Costa Rica'yı biraz böyle spontan planladık. Plan denemez. Yaşayarak göreceğiz. Yağmur başladı, yağmurluklarımızı giydik. Şimdi bir bilgi vermek istiyorum. Parkın içerisinde giriş yaptık. Mavi rotayı seçtik. Mavi rotayla 2010 metreye kadar çıkacağız. Aslında dağın eteğine gelmiş olacağız volkanın. Daha zor rotalar da var. Biz onları seçmedik. Daha böyle yapılabilir bir rota seçtik. Nasıl geçtiğini haber veririz. Ormanın içerisinde ilerliyoruz. Bu arada kamping yapanları gördük. Burada kamp da yapılıyor. Lagunda yüzülüyor. Ve onun dışında at binme de var ve ATV de var diye duyduk. Şimdi ilerliyoruz. Ormanda bizi neler bekliyor?
Bunlar muz. Bence muz.
Muz mu?
Yani küçük muzcuklar.
Şu an sislerin arasına girdik. Buluttayız.
Ve 2000 metreye kadar çıkacağız. Şu an yolun çoğu bitti değil mi Öykü?
Çoğu bitti.
İnsan yoruluyor. Yoruluyor net. Ama çok iyi geldi oksijen seviyesi. Hele bir de benim gibi tansiyon hastası olan insanlar için bu tarz yürüyüşler ilaç. Aa, şu gerçekten. Şu ağaçlara bakın. Yani burada hayatımda ağaç görmedim diyebilirsin ya. Ben bunlar ağaçsa ben ne gördüm?
İnanamıyorum. Bu kadar çeşitlilik olduğuna.
Yorulduk.
Güzel. Saatlerimiz bayram edecek bugün.
Göbekler erisin.
Erisin.
Şöyle bir yere geldik. Yani gerçekten Avatar filminden fırlamış gibi. Bakar mısınız şuna ya? İnanılmaz. İnanılmaz.
Manzara çok güzel.
Satisfaction. Gerçekten satisfaction yaşadığımız bir yerdeyiz şu anda. Ve işin garibi kimse yok burada. Tekiz. Ah, 2010 metreye geldik.
Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar lav.
Aa, onu göstermedik değil mi?
<laughs> Biraz önce kaya dediğimiz şeylerin siyahlığından dolayı ve volkana çıkmamızdan kaynaklı böyle olduk. Lav.
Evet.
<laughs> Aha moment.
Ama you are my love biliyorsun.
Hayal listemizde bir şeye daha tik atalım. Şu an dünya üzerinde sadece Umur ve ben var gibiyiz. Bütün evren ayaklarımızın altında ve kimse yok. Sadece doğa ve biz. Fortuna Waterfall'a geldik şimdi. Kişi başı 18 dolar ücret ödedik. Bu arada araba kiralamamızın avantajını inanılmaz yaşıyoruz. Arabamızı 100 dolar civarında bir şeye kiraladık. Bu sebeple her yere kendimiz gidebiliyoruz ve sadece giriş parası ödüyoruz. Böyle olmasaydı turlar satın almamız gerekecekti ve turların maliyeti tabii ki bundan çok daha yüksek. Manzaraya bakar mısınız?
Burası. Şimdi waterfall'a geldik ama şöyle geldik. 500 merdiven ineceğiz.
500 müymüş?
Evet, sen bilmiyor muydun bunu?
<laughs> Hayır, orasını duymamışım.
500 merdiven ineceğiz şimdi. Sonra 500 merdiven çıkacağız.
Her inişin bir çıkışı. Şelalenin sesini de duyuyoruz bu arada. Şelalede yüzmek yasak. Neden şelale diyemiyorum?
Şehlale.
<laughs> Şelalede yüzmek yasak ama nehirde yüzmek serbestmiş. Göreceğiz, göstereceğiz.
Yani devam edelim o zaman. Şöyle merdivenlerden geliniyor. Kakao bitkisi.
Bu da kakaonun cycle'ı üretim.
So that is something very cool about this tour.
Tarçınları da kullanacağız ve
You're gonna look like Oompa Loompas, you know.
bu turun sonunda Öykü bir çikolata yapacak.
Çikolata ve kahve turuna çıktık şu an Don Juan'da. Bu elimdeki mesela tarçın ağacından bir tarçın ve çikolata yapacağız. Bunlardan da içine koyacağız.
Çikolata yapmaya mı hazırlanıyoruz?
Evet, ellerimizi yıkayacağız şimdi. Olayı size anlatayım. Kakao ağacının çiçeği için sineklere ihtiyaç var. Muz yapraklarını atıyorlar ki sinekler gelsin. O sivrisinekler o polenleri aslında işte şeye dönüştürsün, kakaoya dönüştürsün.
Sivrisinek. Polenlesin diye yani, aynen.
Evet, polenlesin diye. Daha sonra kakaoya ihtiyacınız oldu. Bunu fermente ediyorsunuz. Fermente ederken de bir aroma istiyorsanız burada vanilya ağacı, yani pineapple, yani ananas ağacı, bir sürü ağaç yetiştiriliyor. Eğer o 7 gün, 5-7 gün arasında bekleyen ağaçtaki kutuların içerisine meyve de koyarsanız bu sefer meyve aromalı bir kakaonuz oluyor ve şimdi de çikolatayı yapma kısmına geçiyoruz.
Let's come here.
Bunlar roasted kakao çekirdekleri, parçacıkları.
But now I'm gonna show you something because I really like to play the guitar, piano, drums, you know.
Şimdi yiyeceğim.
I'm like a music person,
Tatlı değil ama.
Ama zaten öyle olmalı.
to be honest. And 2 weeks ago, I was playing the piano in my room.
Güzel.
It's not that I'm better than you.
O kadar güzel kokuyor ki şu an burası.
It's like the Chocolate World Cup, you know?
Çok güzel kokuyor.
<laughs> Öykü Hanım
Mezcla, mezcla, chocolate, mezcla, mezcla, chocolate.
Dark chocolate yapıyorum. En sevdiğim tuzlu acılı.
Yeah, now it's too late.
Bakalım nasıl olacak. Biraz da kahve koydum içine.
I'm gonna release that song on Spotify. Okay.
kendi yaptığı sıcak çikolata.
So the drink of the gods was invented by Maya's culture. That means
Günaydın herkese. Şimdi sizi kahvaltı yaptığımız yere götüreceğim. Otelimizin adı Kilopalo ve gecelik yaklaşık 45 dolar verdik. O da nakit olduğu için bu arada. Kartlı olsaydı 100 dolar gibi bir şey olacaktı. 2 gece.
Ficus La Raiz'e geldik. Ve işte gördüğünüz gibi bu ağaç böyle onlarca, yüzlerce dalıyla kök salmış durumda.
Surprisingly stable. I thought it was like going to move a little bit. Not at all. Yeah.
Şey gibi, neydi o Labyrinth filmi miydi neydi, hani bir tane <laughs> çok değişik ya. Öykü.
Bu arada açılış yapmış olalım. Biz Monteverde'ye geldik. La Fortuna'dan 3 saat araba kullandık ve Monteverde'ye ulaştık.
Merhaba, ben Öykü.
Herkese merhaba, ben Öykü. Bugün Monteverde'deyiz.
Bu da farklı bir açıdan görünüşü ağacın ve buraya kadar devam ediyor ve daha da devam ediyor ve daha da devam ediyor ve daha da daha da daha da, yani iki ağaç birleşiyor bir noktada.
<laughs>
İşte Ficus La Raiz'e böyle bir yerden giriyorsunuz ve daracık. Buradan inip aşağıda köklerine ulaşabiliyorsunuz. Dışarıdan gözükmüyor. Evet Öykü Hanım. <clears throat> Nereye gelmiştik? Monteverde Cloud Forest.
Evet, şu an Monteverde Cloud Forest'a geldik. Bir rehberimiz var. Burayı kendiniz gezebildiğiniz gibi rehber de size eşlik edebiliyor. Giriş normalde 25 dolar, rehber için ayrıca 25 dolar ödedik biz kişi başı. İyi ki de böyle yapmışız çünkü kendisinin böyle bir büyüteç mi denir, <laughs> teleskobu var ve çok güzel fotoğraf da çekiliyor oradan. Daha bilgi alarak gezdiğimiz bir tur olacak bizim için.
Şu an yaklaşık 2000 metre, yani 2 kilometrelik bir rotamız var. Onu yürüyeceğiz. Ve işte wildlife göreceğiz bakalım.